Tamam tamam.
Arin'in basması gerekiyormuş.
Eee, yok hayır öyle değil de.
Süre niye bir dakika?
Aha, aha sıra bende.
Her hamle yapınca süre veriyor. Bakın ya oğlum işte eee, nereden gö göz şey Piyona nereden çıktığınızı bilmiyorum işte piyona nereden çıktığınızı.
Oğlum ne oluyor ama?
Piyona çıkabiliyorsunuz da işte vezir pardon piyon demişim.
Oğlum, e, bu, <laughs> bu ne?
Oğlum sıra kimde? Arin'de. Bu nasıl oynayacak?
E de oynayamıyorum.
<laughs> İleri sürüyor piyonu adam savaş.
Hıı.
Ben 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 de bir, bir tane ileri sürdüm. Başka bir şey yap bir şey yapmadım.
Abi meta piyonu ileri sürmek. Şah. Vezir şah çekti sarı vezir.
Ananı.
Ben şah çektim şeye.
E nasıl oynayacağım?
Fevzi'ye. <laughs>
<laughs>
Ah e, ben, ben de şah çektim.
Tamam. Lan dur dur.
Aa, abi ben onu oynamadım ki.
Şah, önceden önceden sürüyorsan kendi oynuyor öyle.
Bu arada f- emm, Deniz gördü galiba o hamleyi de konuşmak istemiyorum.
Sıra bende mi?
Sıra, sıra Arin de.
Hı hı, Deniz gördüğünü düşünüyorum.
Kırmızıda.
Ha oynama oynayamadı mı? Oynadım ama.
Oynadım ben de.
Artı beş falan filan diyor.
Tamam yediğin taşlara göre.
Evet işte ben de unuttum onun nasıl.
Ben taş yerim şimdi.
Ha, evet öyle bir şey var mı da. Heh.
Burada o ve ve
Herkes bana oynuyor lan manyak.
Aa öyle bir şey mi var oğlum? Bak hiç söylemiyor mu karın?
O ne oğlum?
Ortaya getiren alıyormuş.
Oğlum dedim ya ilerledikçe vezir çıkıyorsunuz. Hı hı. Şey, eee, bir puan ama galiba, emm, taşlar bitince en fazla puanı olan kazanıyor anladığım kadarıyla.
<laughs> Ha iyiymiş.
Yani önem önemli olan şey taş almak.
Aa, kendi taşını yedi daha demin.
nasıl lan? Kim yedi?
Ne?
Kim?
Bir K Master o.
<laughs> Skola kendi taşını yedi.
Yok lan ben şey yeşilin filini yedim oğlum.
Ha.
Manyak mısın? Oğlum bu ne lan?
Bir K Master oğlum yazmış daha çok sağ ol. Taş yemek lazım bizim için.
Sıra bende değil mi? Yeşil beni yemek istiyor.
Aha.
Yeşil at beni öldüreceğim.
Taşçı geldi. Best.
<chuckles>
Taşçı buraya çeksek ya oğlum.
Şimdi o. Hoş geldin Konur. Oğlum kısa rok var mı? <laughs> Burada rok var mı bu arada? Deneyim mi? Denedim.
Tarak varmış.
Ok yok bunda galiba. <chuckles> Anladım.
<laughs> O da varmış.
Oklar da garip oluyor.
Ben, hadi oynayın. Kimde sıra? Ha, Arin'deymiş.
Bende mi?
Aynen.
Ben, ben, ben hiç bakmadan rok yaptım bari. İnşallah hata yapmamışımdır.
Bir asıl vezir.
Adam vezirle girdi içime. Bu ne anasını satayım?
Te- temizliyor.
Cidden ya.
Sabah aşağı.
<laughs> Oğlum bu nasıl oyun?
Ben bilmiyordum ki böyle bir şey olduğunu.
Ama biz bize, bize bilmiyorduk ki.
E işte adam bana saldırdı ama sıkıntı orada.
<laughs> Saldırsın tamam.
Karşımdasın.
Şöyle.
Ben önüme gelen taşı alırım valla.
Kulaklıklarımız aynı. Ha, iyi.
Neden oynatamıyorum?
O vezir çıktı şey mavi.
Hoppa.
Pep.
Adam ol.
Ha. Neyse bu kadar çabuk vermeye gerek yok veziri.
Pulsar. Yok Pulsar değil benimki. Pep benim kulaklığın markasını biliyor musun sen?
Olsa herhalde.
Putan Pulsar'mış evet.
Oo, çok kritik bir hamleydi.
Birkan genç mesleği benziyor oğlum, saçlarım büyük olmuş. Sağ ol.
Hangi saçlarını şampuanla yıkıyorsun?
Ayıp. Ayıp amık.
Hangi şampuanla saçlarımı yıkıyorum? Değişiyor.
Evet.
Head and Shoulders ama son zaman son zaman zamanlarda Clear kullanıyorum.
Ayıp değil mi?
Ya ne ayıp, iki saattir beni yedi adam. Bırak biraz da seni yesin. <laughs>
Berkay saçlarını yıkamıyor.
Oo.
Bir kay sıra senle.
Oo ben yeneceğim ya. Kalem gitti.
Kalen mi gitti?
Oğlum iki vezim var, ağlamayı kes. Bir piyona beş puan değil mi? İşte bir piyona, bir puana beş puan.
Hala tam mantığını anlayamadım ben bu olayın.
Oğlum keşke kaleyi yeseydim lan. O daha fazla puandı.
Oğlum bak Berkay, taş yiyorsun. Her taş yiyince puan geliyor. Ee, o, yani tüm taşlar bittiğinde en fazla puan olan kazanıyor.
En fazla puan olan kazanıyor. Bak senin altı şu an puanın mesela.
İyi, fazlaymış.
Aramızdaki zeki insan anladı. Ben ne yapayım?
Bence gayet fazla bir puan.
Hayır, sürem bitiyor.
Hmm, ben şunu oynasam ne olur ki? Dur ya da ben şuraya oynayayım. Yok oraya oynamayayım ya. Al. Ben buradan beş puan alayım.
Değil mi? Ben ölüyorum ama.
Kulak <laughs> Sen haklı.
Aha. Arin bana geliyor yine abi.
Daşçı haklı.
Yine bana geliyor bu. Bunu buraya çekecek. Bu şey yapacak değil mi? Ha, yok yapamaz ki onu. Ne yapar ki?
Gördün mü Daş'ın yazdığını Efe? <laughs> Sana, şey, şey diyor sana, a, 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 sana diyor alt F dört çek diyor, oyun sana göre değil diyor.
Bu arada şu an iki, ya birincilikten bir puan uzakta.
Ben de birinciyim.
Geliyorum ben de ha ya vardı ha. Diyeyim de.
Oğlum Efe'nin ne kadar az süresi kalmış.
Oğlum bana herkes saldırdı anasını satayım. Sen saldırdın. Oğlum herkes saldırmış la cidden.
Bende misin? Ha, bendeymiş. Ana sürem bitiyor.
Abi yedi, yedi izleyiciyle Twitch'i ele geçiriyoruz.
Lan niye yirmi altı saniyem var benim?
O benim on altı saniyem var. Her hamle yapınca e, sıra veriyor zaten.
<laughs> Niye bunun bir kırk bizim yirmi altı on altı?
Oğlum ben direkt oynuyorum.
Belki seçim yapması lazım.
Düşünmeden oynayınca ben. Aa çapraz oynayabiliyorum lan herhalde.
Aa.
Ne oldu? Eşek bir kay.
Asıl önüne o ben ok okumuyorum ki onu. Chat'i okumuyorum bu arada. Chat'i
Chat'i okumana gerek yok oynamak için.
Hayır, taktik vermişler ya, şimdi yeni gördüm onu.
Aa dur sıra bendeymiş. Ha. Ha. Bir şey oyna.
altı beş. Of bu ne ya?
Ne yapmaya çalışıyorsun onu bir açıkla.
O, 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 oğlum bir piyon çapraz gidebiliyor mu lan? Ben de niye çaprazı şey işaret vererek
Yok yok. Ben de bilmiyorum.
Ee, vallahi bende de var.
Çapraz yerde çıktı bende de ama yapmadım. Abi.
gidebiliyorsak alırım çapraza.
O zaman aklındakini yap.
Gerçekten geçebiliyor musun öyle bir şey?
Hadi bir kay. Bir kay olmadı la. Oha bir kay bana tecavüz.
Berkay vezir çıkıyor, haberiniz olsun.
Oğlum ananı.
Bir kay bana tecavüz et.
Vezir çıkacağım. Ve Efe'nin içinden
Ya ama ayıp değil mi ya?
<laughs> doğru, haklısın, ayıp. Abi da, daha ne kadar ilerleyeceğim vezir çıkması için?
Defol git topraklarımdan.
Bir kere daha ilerlemen lazım galiba.
Onu da engelliyor işte. Ben bunu yesem bir koruyor mu bunu?
Yo.
Abi niye o kadar az sürem var benim?
Eziksin. <laughs>
Düşünmem gerekiyor benim oynamak için biraz.
Güzel altı taş.
Helal be. Kim çekti?
Şah çekti bana.
Ha.
Bana şah çekti.
Kim çekti?
Öyle olsun.
Ben şu şahımı kaçırayım şurada.
Kaçır.
Takipçi geldi.
Kim?
Takipçimizi okuyorum. Hell is taken. Hoş geldin.
Ne yaptın?
Takipçimiz.
Abi düşünmek için sürem yok ki ama.
<laughs> Olmasın. <laughs> Gerek yok. Ben ben şimdi düşmene oynuyorum şu anda.
Ulan Fevzi, ulan Fevzi, ulan Fevzi.
Kanka Efe'nin şah çekip çaprazdan geri şu anda Efe'nin yanı çek. Efe, Efe <laughs> ta takip veriyorlar senin için.
Berkay çok iyi.
Sıra bende değil mi?
Berkay hile yapıyor.
Niye ki? Ok okumak suç mu şeyi?
Evet.
Çek lan sen şu.
Aa, kim yedi onu?
Team yaptığın için. Benim şey, benim benim at kurtardı götü.
Ama şu an benim için tehdit şu an Fevzi.
Benim için herkes tehdit şu an. Baksana üst, üstüme oynuyor oynuyorsunuz. <laughs>
Yo herkes deme.
Bu arada, e, bir
Ben kendimi köşeme çekilmişim, kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Yalancı pislik.
Ee,
bu arada birini mat edince hayvan gibi puan veriyor diye biliyorum. Birini mat edince bayağı bir puan
O, o zaman iyi iyi tamam iyi iyi. Ey ey.
Ben yeşil miydim? Oğlum sıra bendeymiş ya.
Hadi ver ya aynen. Güzel bir hamle buldum, onu yapacağım ama şu şu
Bilmiyorum ki ne, ne oynayacağımı.
Ya.
çok sıkıntı çıkarıyor. Arin at oradan çeker misin rica etsem?
Berkay.
G G gibi benim için maç. Bir tık.
Kanka, o atı oradan çeksen ne olur ki?
Hiç öyle. Ben ben şu an dayanmaya çalışıyorum. Bana ne? Oğlum ben hamle at ya hamle yapacak şeyim yok ki. Şahı kaçırıyorum, öbür yerden şah çekiyorlar bana.
Al süren bitiyor.
Hayır hayır hayır, iptal et, tamam.
Bakalım.
Ya o atı oradan çeksen mattı bu arada Efe.
Hayır şu benim şey, peşini bırakır mısınız ya? <laughs> Onu göremedim.
Atı çekmedi ki bir.
Ben mi?
Yo Arin.
Arin kim?
<laughs> Kuzen.
Allah. Sen neden puan vereyim?
Edemezdin.
Derdim et mattı. At orada olmasa.
Güzel bir hamle buldum gibi.
Neymiş la sıra? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Şunu şuradan çıkacağım.
Haydi bakalım.
Ne kaybedebilirim?
Kimde sıra?
Ben de
Çıkın oradan.
Gözlerim onu.
Oğlum beni süren.
Ondan mat oldu.
Mat mı oldu lan?
Evet.
Aa, mat olmuş. Orayı kim koruyor ki?
Anladık ya.
<laughs>
Kırmızı, yeşil.
Lan sürem bitiyor.
<laughs> Helal lan size.
Oğlum panik yaptım. Oynadım sürem bitiyor diye.
Ananı satayım, hayır. Ah, görmedi.
Aa,
Ama ben ben puan vereceğini sanmıştım boş taşın ya.
panik.
Oğlum ne yapayım?
<laughs>
Çok kısa süre, çok kısa.
Abi ben şöyle.
Öf.
Az süre verdim, düşüneyim ya. Şu alttaki taşları hiç oynamadım.
Sıra bende mi? Ben, o bendeymiş. Bitiyor, süren bitiyor.
Berkay.
Rock yaptı biri. Abi chat aktif olun ya. Ses yok, çıt yok yani. Chat'ten.
Deniz ölecek, Deniz ölecek, Deniz ölecek. Berkay beş izleyicimiz var. Çoğu da biziz.
Allah'ım Fevzi.
Ben nasıl öldüm ama?
<laughs> Süren
Sürem bitti.
Aa ben ben Arın Arın'da sandım
bitti.
Uf.
sıra. Ya oğlum. Ya ben de fil yemek için bekliyorum ya Arın'ın oynamasını.
Team yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Bu bunu satranç kuralları e, nasıl ya? Ben şimdi şuraya oynayabiliyor muyum? O, o, şu siyahlar beni yiyebiliyor mu? Siyah taşlar.
Oğlum benim şahım niye kendi kendine hareket ediyor?
Sen hareket
Siyah taşlar.
Cidden.
ettirdin onu.
Hayır ben ettirmiyorum.
Siyah taşları yiyemezsin.
Kapat.
Aa.
Bu ne ya? Bu ne biçim oyun ya?
Adam ol.
Güzel oyun, güzel oyun sarıyor.
Diyorum ki turnuva yapalım, turnuva.
Yok yok bu sarıyor, bir tane daha oynuyor aklımda. Abi o, ben öldüm zaten. Niye hala beni tehdit ediyor?
Oy mat, mat değilmiş. Adam olmayan taşı yedim.
<laughs> Oha mat mı lan? Yo.
Değil.
Nasıl mat ediyoruz?
Bir şey söyleyeyim mi? Arın kaleyle mat edir. Mat eder.
Şu siyahlar beni yiyemez değil mi?
Yok ya, siyahlar öldü.
İşte o- onu sordum ben size, siyahlar yiyebiliyor mu diye.
Benim son matım var. Ha siyah yiyemiyor mu?
Yese de puan gelmiyor herhalde.
Ah be, o, o etti matı.
Ya siyah beni
O etti matı işte.
Ha ha ha. Ha ha.
At var abi. At niye yemiyor? Hile.
Şeftali ya da polisiye mi?
Abi ben süreden nasıl gittim ya?
Hmm. <clears throat>
Hep süreye bak da orada orada bu, bu çıt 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 ses gelmiyor mu uyarı olarak?
Gelmedi bana.
Lan neyimi yedin? Pis adam.
E, gitti vezir.
Pep.
Sağ ol.
Ya abi Pep ben senin amına yani. Ba- Başka bir şey demek istemiyorum.
Yani
Hepsini.
Baby Rage.
dikkatsiz dikkatsiz oynuyorsan ben ne yapabilirim?
Evet.
Ya, sü- süreden süreden bir süreden biten adam söylüyor bunu.
Chat'e, chat'e Baby Rage spamla.
Dikkatsiz oynuyorsan diye.
Baby Rage. Chat'teki insan Baby Rage spamla.
Chat'teki a- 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 e, daşçı var, o da spamlamaz sanmıyorum.
Neden oynamıyor? Ha, spamlarım.
Aa, mat mı? Yo değil.
Yok değil.
Dur kalp attım. Kalp sil. Kalbi sil.
<laughs> Bu ne?
Hep sorun yok.
Benim film var lan. Benim film varmış.
Hı.
<laughs>
Oh! Bir şekilde hayattayım.
Sıra bende mi?
Evet.
Aa yiyebiliyor beni. Düşürmedim.
Aa, niye yemedin?
Görmedim.
Ne yap? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Buna ne? Evet çok zeki.
Ben olsam kaleyle şah çekerdim.
Bence onu şimdiki hamlesinde yapabilir.
Hmm.
Bence mat ettin. Bence vezirle piyonu ye, mat ettin. Yok lan. Evet evet mat ettin. Lan dur.
Yo, mat olmuyor ki oğlum.
Yok hayır. Şundan sonra ediyorum ama.
Ha.
Şimdi olacak.
Tamam. Bak oldu.
Tamam hadi baştan başla.
Ne anladınız?